Şimdi Adana ilimizin ilçe belediye başkan adaylarını huzurlarınıza çağıracağız. İlk önce Seyhan ilçemiz belediye başkan adayımız Fethullah Beyazçiçek.
Fethullah Beyazçiçek, Seyhan İlçe Belediye Başkan Adayı.
Umudumuz Hüdapar, onurumuz Hüdapar. Seni sevdan ile yanıyoruz ah. Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza.
Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz. Senin hatırına, anıların hatırına. Düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma.
Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya...